Herkese merhabalar. Sema'lı Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de Türk mutfağının en özel salata mezelerinden bir tanesi olan kuru fasulye piyazı yapacağım. Özellikle köftelerin, etin ve balığın yanında salata ya da garnitür olarak da servis edilen çok lezzetli, güzel bir tamamlayıcıdır. Biz bu güzel lezzeti çok severek, beğenerek yiyoruz. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yapım aşamasına geçelim. Fasulye piyazımız için iki su bardağı haşlanmış kuru fasulyemiz var. Bu köy fasulyesi çok çabuk haşlanıyor, çok da lezzetli oluyor. Bir yemek kaşığı kavrulmuş susamımız var. Bir tane piyazlık doğramış olduğum kuru soğanımız, ince kıyılmış maydanozumuz, iki üç yemek kaşığı kadar balzamik sirkemiz, üç dört yemek kaşığı zeytinyağımız, bir tane orta boy küçük küçük doğramış olduğum domatesimiz, baharat olarak da tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz var. Bismillahirrahmanirrahim diyerek uygun bir karıştırma kabımızın içerisine piyazlık doğramış olduğum kuru soğanlarımızı ilave edelim. Bir tane küçük doğramış olduğum domatesimizi de ilave edelim. İnce kıyılmış maydanozumuzu da katalım. iki su bardağı haşlanmış kuru fasulyemizi de ilave edelim. Fasulyemizi de ilave ettik. Pul biberimizi, karabiberimizi ve tuzumuzu da ilave edelim. Fasulyelerimizi ezmeden nazikçe karıştıralım. Balzamik sirkemizi, Ve zeytinyağımızı da piyazımıza ilave ediyoruz. Fasulye piyazımızı ezmeden güzelce karıştırıyorum. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Çok sağlıklı, besleyici ve doyurucu. Fasulye piyazımızı servis tabağımıza alıyorum. Gerçekten görüntüsüyle, lezzetiyle çok güzel bir fasulye piyazımız oldu. Hem sağlıklı, besleyici, bir o kadar doyurucu. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Sunum aşamasında kavrulmuş susam ilave ediyorum. Yumurtalı, tahinli ve patatesli olarak da sunumları mevcuttur. Dilerseniz tahin de ilave edebilirsiniz. Haşlanmış yumurtayla da sunum yapabilirsiniz. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone olduysanız bildirim zilini açmayı unutmayınız. Yorumlarınız ve beğenileriniz her zaman benim için çok değerli ve önemli. Her zaman desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videolarımı full izlerseniz çok sevinirim. Yeni lezzetlerde görüşmek üzere. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.